Arkadaşlar merhabalar. Bugün sıra Minecraft'ta One İn The Chamber oynuyoruz. Yanımda Zafer var.
Merhaba.
Dur ne diyecektim ben? Bu bölümler 50. bölüme kadar gittikten sonra da belki Survivor şeysine başlayabiliriz. Survivor seri işte anla.
Şeysini serisi.
Aynen. Ya da ya Survivor ya da Solar Survivor.
Zaten Gaming İdris'te
Aynen.
videolarımız var.
Var.
O çekti, biz çekmedik.
Aynen yükleyecek.
Hem Survival serisi başlattık hem de
Aslında ben Solar Survivor'ı başlatırım belki. Ama yok, Zafer başlatacak Solar Survivor'ı.
ya oğlum ben yapamadım onu.
Ben de yapamadım.
Burhan'a sorarım. Tamam ya, ortak bir kanal yapak ya.
Buran editçi.
Böyle çok kötü oluyor. Hep ayrı ayrı.
Aynen be ya.
Hadi Gaming İdris'i birleştirelim.
Aynen lan.
Çünkü videoları o çekip duruyor.
Gaming Kids'te kaç video var ve kaç abonesi var?
Onunla abonesi aç. Benim 23 abonem var. Onun 8 abonesi var.
Benim de 17 falan.
16.
Benim mi? 17 olacaktı da olamadı ya.
Arkandayım.
Ha, vurayım mı?
Lan.
Vurayım mı? Neredesin?
Oha öldüm. Ben Giannis önündeyim.
Oh.
Adam adam.
Oha.
Öldürdüm.
Seni vuracağım diye korkuyorum ondan sonra sen de bana girdin.
Hadi bizim yere. Adam. Of ya. Yeter lan.
Adamda ne bitmez ok varmış.
Vay, adam kılıçla öldürüyor öyle.
Oğlum ben kılıçta süperim.
Oba. Oba iki tane.
Hoba! 3'e 1 kısıyorum sen. 4'e 2.
Lan arkadan nereden vuruyor? Ya lan ya ulan kaç yerden dalıyorlar.
Lan ne senin babasının adı ne? Oba!
Öldürdüm. Yukarındayım, arkanda adam var.
O benimdir.
O benim.
Milleti bindirecek, çekil aga.
Çatma. Ben ölerek çekildim.
Korkma. Aga fresik şey alalım mı? Foto. White Jumper oynarken he.
Ben daha demin oynuyordum. 9'a 0 gidiyordum. Çektim şeyini. Fotoğrafını.
Oğlum benim rekor kaç biliyor musun? 18'e 5 mi? 18'e 3 mü? Öyle bir şey.
Cihan'ı 25'e 5.
Hayır! Son hakkım.
Neredesin?
Çölde.
Çöldeyiz zaten. Tamam. Tarif ver. Mekan mı? Mekanda zaten adam savaşıyor.
Aynen, mekanda adamlar var, oraya gitme. Çatılarda geziniyorum.
Tamam, ben de çatıya geliyorum. Seni mi gördüm galiba? Appe. Ya bak.
Za öldü okla.
Kim?
Sen.
A. Yok bilmiyorduk.
Hüdü hüdü.
Minecraft'ta mı oynamayak?
Senin çatıya geleceğin yok, ben indim. Aşağıda öldüm.
Hadi be.
Keşke inmeseydim.
Aa!
Ve elendim. Bu arada benim skin çok
Adamı da öldürdüm bu arada.
güzel lan.
Benim de. Ya benim kötü mü?
Kötü tabii. Çabuk havuz boş, havuzda bir kişi var.
Yuh anasını.
Hadi çabuk. Öl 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 öl.
Bir hakkım kaldı zaten.
Ondan sonra bir videoda iki one jumper yaparız hadi.
Videoda değilim ki ben şu anda.
Neden?
Diyor çekeceğim miydi?
Ya.
Huy adamı bala öldürdüm lan.
Mal dedin ya, merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ama sen kazandın lan.
Evet.
Hadi gel.
Havuz mu?
Evet.
Havuz değil havuz. Aa ya da boş ver.
Vallahi.
Tamam açtım o zaman. Aa videodaymışım abi.
İşte diyorum ya ben sana, gerizekalı.
Oğlum gözükmüyor be ya. Evet arkadaşlar yeni
Fail oldu.
ya oğlum ben de şey gibi oldu lan. Habire e diyorum. İdris'in oğlum. Burayı terk et.
Videolarımız çoğu Gaming İdris'te olacak. Ona ben bugün teklif edeyim bakayım.
Aynen.
Şey çiçek.
Ne teklifi?
Evlenme teklifi. Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Ne olacak oğlum? Kanalları birleştirelim mi diye. Adamın puanını göstermek için mesaj yazıyor. 312 puanı var.
Ama diğerinde bayağı bir var. 4000.
Benim de.
Diğerinde 4000 falan öyle.
Oğlum tweet kötü be ya. Onu şey yap.
Aynen. Oğlum donsuz geziniyorum lan Twitter'da.
Başladı.
Bunda aga.
Bu iyi ya hepten.
Oğlum ben süper skinler bulurum.
Ya İzler kardeşim önümde.
Oh be. Lan kim öldürdü? Ay bismillahirrahmanirrahim ya.
Ya İzler.
İşte Ne yapıyorsun? Abin öldü bak. Huy headshot.
Wow headshot.
Adam eledim bu arada.
Wow headshot. Wow headshot.
Hani eğlenen var ya, onu ben eledim ha.
Ne?
Hani Emrullah eğlenmiş ya, onu ben eledim. Evet arkadaşlar. Bu bizim 21. bölümümüz.
Yappa tappa tu.
Yapamadım. Söyleyemiyorum da.
Lan öleceğim. Öldüm.
Ben de öldüm.
Tam önünde.
Ha, seni vuruyordum ha.
Yukarıda.
Adam orada.
Öldürdüm ben de.
Bak arkanda arkanda arkanda.
Ha eledim adamı, eledim adamı eledim.
Ben de ölmüştüm.
Şu yukarıda. Ya al işte ya.
Karda mı adam?
Senin yüzünden.
Ya ne yaptım ben? Adam orada.
Gel lan buraya. Annenin babasının adın. Annenin o bende.
Benim sayemde.
Ya. Ama öldürdüm, son hakkım.
Benim de.
Saklanıyorum o yüzden. Aa! Her taraftan adam var.
Ya öldü. <laughs>
Adam var, adam var. İki kişi peşimde.
Evet arkadaş.
Aa, ondan da çıktı. Tek tek lan.
Evet arkadaşlar, şimdi bir round daha yapalım. En iyisi.
Tek tek lan. Öldüm, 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 öldüm.
Tamam gel, bir round daha yapıyoruz.
Son videoya geldim.
Ve şeker yarı.
Koşuyorum. Koştum. Geliyorum. Gel, gel, geldim.
Medin.
Aa şu Emil 2H2 ile sevgili olacağım. Gel bakalım. Selam.
<laughs>
Selam. Seleme. DB.
Gel lan buraya.
DBR. İyi ben de. Selam. Selam. Selamlar.
Evet
Selam.
Emir H2. Yatağa gel yatağa. İclal. İclal orada mı aga?
Evet.
İclal. İclal. Ben kimim?
Yenge.
Yerim ben seni. Çok tatlısın sen ya. Sesinden anlıyorum tatlılığını. Abi bütün bebekler bana şey ha. Gülüyor. Güldürebiliyor mu ha neredeyse. Ama Skype olmayacaktı işte gerçek. Bir tane komşu var. Bana bayılıyor ha.
Ya ha ha.
İnanmıyor mu?
Ya ha ha.
Dalarım sana.
Oğlum senin tipini görünce korkup ağlarlar lan.
Bak sen de aldın.
Sen neredesin?
Bundan sonra Creative'e gidelim.
Ve kule yapacağız arkadaşlar.
Hayır, kule değil, şehir.
Ya şehir yaptık ya.
Olsun, bir daha yapalım.
Ya olsun be ya. Kaç günüm azaldı.
İclal düştü.
İşler mi düştü? İşler. Uf oldu mu?
Çünkü yavaş düştü. Yavaşlatılmış şekilde düştü.
<laughs>
10 saniye.
İşler yerim ben seni.
10 2 1 Başladı.
9. Ya hayır.
Na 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 na.
Ya Allah aşkına şarkıdan söylüyorlar ya.
4 4
70 milyonun önünde.
Arkandayım, arkandayım.
70 milyonun önünde rezil oluyorsun ya.
70 milyon mu? Lan bizi en fazla 25 kişi izliyor.
Ha. <laughs>
<laughs> Önündeyim, arkandayım.
Olsun oğlum. Arkanda adam. Arkandaydı. Öldürdü.
Gördüm. Şurada bir daha geliyor.
Lan.
Oha, adamda iki ok varmış.
Ben de alırım öyle.
Oy.
Oy, feci koydum adama.
Aynen. Ben de koydum.
Hoy. Olmadı be. Chris mi var lan burada? He. Chris'im Smile varmış.
Neredesin sen? Köprü mü?
Hayır, no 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 no.
No, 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 no. No.
No I don't. Lan bak yine öldüm ya, dalacağım ama.
Puha puha. Ezikliğinden olmasın.
Evet arkadaşlar, bir videoda beraberdik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Eğlenceli mi lan?
Hoşça kalmayın. <laughs> Şakaydı.
Oy, headshot.
Oha, headshot.
Oh, headshot. Lan benim o geri zekalı.
Arkanda var, arkanda. Onu.
Lan öldür şunu. Vur. Salak.
Sen öleceksin bu sefer de. Vurdum az.
Neredesin sen?
Oğlum arkanda adam vardı. Onu öldürüyordum. He. Öldüğün yerdeyim şu anda. Tepeye çıkıyorum.
Dur, şurada bir tane adam görüyorum ama.
Tamam anne.
Tepişmezse o bende. Ya tepişiyor. Neredesin sen? Ben şeker değerim.
Ha?
Ha Janis, gördüm seni.
Gel.
Köplen gitme oraya, adamlar öldüm. Ya ulan sağa sola bakmazsam ölürüm tabii. Geliyorum.
Uy, ikisini de öldürdüm. İkisi de bana doğru koşuyordu.
Ay.
Bak bir tane daha geliyor. Bir hakkım kaldı aga.
Geliyorum, geliyorum.
Hayır çekil aga. Ha, sana gelmedi de.
Hop. Annesinin babasının adı ne?
Çekil lan. Ya.
Pardon aga.
Ya oğlum başlayacağım şaraptan.
Geldim geldim geldim, yanına geldim. Evet arkadaşlar, bir videoda beraberdik.
Ya oğlum ben ölmedim.
Aa, ölmedin mi sen?
Son hakkım.
Evet. O zaman kapanışı sen yap.
Dur bekle. Tamam.
Ben de şurada bir parkur var. Parkur yapayım da. Can sıkısı. <laughs> Evet arkadaşlar, bundan sonra belki parkur da yapabiliriz.
Neden?
Yapmayalım mı?
Hayır.
Niye? Oğlum ben parkur çok seviyorum lan.
Öldüm.
Evet, kapanışı sen yap.
Evet arkadaşlar, bir videoda beraberdik. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay, abone olmayı unutmayın.
Ya bin cam yaptın ya.
Ne?
Hadi.